Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bizde bir tane böyle bir salıncak var.
Evet.
İstediğimizi yapıyoruz. <clears throat> Bunları sizle birlikte sallanacağız.
Böyle biraz arkada.
Yani ne yaptığımızı göstereceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce ben genelde ilk önce e, Begüm şöyle bir seni sallayayım ben. Otur bir.
Ben Evet.
İlk önce otur.
Normal.
İlk başta böyle sallıyorduk.
Evet.
Dikkat et. Kameraya
Yavaş salla çünkü
kamera şey olmasın. Böyle sallıyoruz.
Böyle döndürünce de çok şey oluyor.
Ay.
Böyle döndürüyor.
Evet. Şimdi bir de beni de sallasan.
Evet, şimdi ben abimi sallayayım arkadaşlar. Benim bir tane sınıfta Berra diye arkadaşım. Bakın ya.
Ya.
Ölü. Evet, böyle arkadaşlar.
Tamam tamam. Şimdi bir de ayakta sallayalım.
Şimdi garip ayakta.
Şimdi gel otur.
İlk önce sen salla ayakta.
Sessiz. Bakın şöyle.
Arkadaşlara dön de. Evet, şimdi ayakta.
Bir, bir. Arkada. Görüyor mu arkadaşlar bizi acaba?
Görüyor mu? Görüyordur.
Ay arkadaşlar.
Eğil de kafanı arkadaşlar.
Ay.
Görebilsin.
Aslında ben şöyle ayakta sallanıyorum ama siz görüyor musun?
Dur dur hemen. İndir. Evet.
Görmüyor musunuz size bakayım. Ben bakayım Begüm, sen bir ayakta dur.
Şimdi ben de sıra.
Ben bakayım. Acaba görünüyor muyuz ya? Ayağa kalk.
Abi hadi.
Hadi ben bakayım. Hadi e, tamam. Bir çık bakayım gözüküyor mu diye. Evet gözüküyoruz. Şimdi ben Begüm'ü bir de sallayayım.
Çevir arkadaşlar. Ama çok hızlı sallama. Çok korkunç oluyor.
Döndürme döndürme. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz böyle sallanıyoruz.
Ya dur dur.
Evet arkadaşlar. Biz böyle sallanıyoruz.
Evet.
Şimdi bir de başka ne yapıyorduk? Ha ikimiz biniyorduk bir de. Değil mi?
Evet ya.
Nasıldı?
Evet, ikimiz biniyoruz arkadaşlar.
Evet ilk önce ben sen bir ayağını bas. Sonra sen bir de benim diğer ayağıma da bas.
Böyle.
İki. Böyle nasıl sallanacağız bilmiyoruz.
Aynen ama yatağınız çarpma çarpma bir. Allah'ım. Şimdi evet arkadaşlar.
Begüm sen beni biraz daha sallasana. Ama çok hızlı salla. Bekle bekle.
Evet çok.
Arkadaşlar çok güzel. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Salla. Siz de böyle.
Bu X ay Xbox ne? Ee, şey.
Hayır boş ver. Tamam. Neyse. Hadi.
Diğer ayağını da koysana.
Tamam. Arkadaşlar çok eğlenceli. Siz de bizimle Oy. Siz de bizimle.
Ay.
Abone olup like.
Bir yapalım. Benim hadi bir.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Burada şarkı bizim korkuyor muyuz?
Tolbeg Kardeşler kanalına abone olun. Like atın. Hadi.
Salıncakla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Dur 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 dur.
Evet. Bahçede Lucky ile ilgili yani.
Dur dur. Dur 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 dur.
O yüzden de böyle bahçede böyle vlog falan çekeriz.
Ay. Evet zaten ben çekmiştim arkadaşlar. Başka ne yapayım?
Bir de, bir de döndürerek salla.
Heh. Ben kendimi döndür, ben kendimi döndürmüyorum, çok başım dönüyor çünkü.
Böyle bir de.
Üç.
Evet, güzel oluyor. Döndür. Bekle.
Bak ya. Bekle, diğer tarafa yani. Bakın arkadaşlar.
Şimdi bir daha arkadaşlar şöyle biz
Arkadaşlar.
bir daha yapacağız.
Bakın arkadaşlar çok eğlenceli.
Şöyle evet.
Şimdi diğer tarafa değil mi?
Döndüreceğiz şimdi.
Üç.
Hayır, dur dur da.
Bekle. Ses.
Şöyle bir döndür.
<coughs> Bakın arkadaşlar çok eğlenceli. Siz de evinize böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet. Hayır, daha çok
Begüm bir dur ya. Arkadaşlar. Begüm.
Bir daha.
Ne
Olmadı bu. Arkadaşlar böyle tarz video. Bunu ilk defa çektik. Aa, döndürerek sallasana. Döndürerek sallayacak.
Hmm.
İlk önce bir.
Aa doğru ya. Tamam arkadaşlar. Bay bay, bu kadar videolarımız arkadaşlar.
Dur.
Görüşürüz, bay bay. Kapatalım videoyu.